Merhaba arkadaşlar, ben Turksportal.net'ten Aydın. Tanımayanınız vardır belki. Gördüğünüz kişi oyunun yapımcılarından Miles Jacobson. Kendisinin Football Manager 2015 için yapılan yenilikleri anlattığı bu videoyu inceleyeceğim ben. Şimdi Miles Reis'in anlattığı şekilde onunla birlikte ilerleyeceğim bu videoda. Bazı yerlerde durup belki Miles'ın üzerinde fazla durmadığı şeyleri dallandırıp budaklandırıp anlatabilirim. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi Miles Reis'le birlikte ilerlersek kendisinin değindiği ilk konu yeni arayüz. Gördüğünüz üzere araç çubuğu artık sol tarafa dayalı bir şekilde duruyor. Ki bu durum eski oyuncuları, yani ta Championship Manager serisine dayanan oyuncuları biraz nostaljik duygulara sevk edebilir. Yalnız eski oyundaki araç çubuğumuzdan farkı burada tıkladığımız ekrana direkt ulaşıyoruz. Yani herhangi bir alt menü açılmıyor. Ayrıca oyunu düşük çözünürlükte oynayanlar için de görüldüğü üzere sadece ikonlar çıkıyor, simgeler çıkıyor. Bu durum aslında hoş olmuş. Önümüzdeki ekran daha fazla böyle daha bir geniş olmuş. Bu bakımdan dolayı bu yeniliği ben tuttum açıkçası. Alt menülerimiz ise ana sayfanın üstünde yer alan kısımlara sekmeler halinde dizilmiş olarak gözüküyor. Ki burada işte menajerin kendi profiliyle, kendi sözleşmesiyle alakalı oyunculara verdiği sözler, şu an açılan ekran mesela bu oyundaki yeniliklerden biridir. Bu verilen sözlerin durumu hakkında bilgiler yer alıyor. Ki bu oyuncuya verilen sözler ekranını biraz inceleyecek olursak, şimdi oyunculara verilen söz kısmında soldaki blokta oyuncu isimlerini görüyoruz. Sol tarafın bir sağında oyuncuya verilen sözlerin ne hakkında olduğunu görüyoruz ki işte yeni bir sözleşme önermedir veya oyuncuyu satma hakkındadır veya gördüğünüz gibi belli bir takımdan teklif gelmesi halinde o teklifin kabul edileceğine dair bir söz verilmiş. Bu Arya mıdır, Anya mıdır? İkeçi Anya sanırım, tam net okuyamıyorum şu an baktığım ekranda. Böyle böyle garip garip sözler verilmiş mesela oyunculara. Ortadaki kısımda ise herhalde verdiğimiz sözlerin tutulması gereken mühlet, yani zaman aralığı yer alıyor herhalde. Çünkü işte 23 gün kalmış mesela verdiğimiz bir sözü tutmaya. En sağda ise verdiğimiz sözler hakkında oyuncuların güncel düşünceleri yer alıyor. Arayüz konusunda yapılan değişiklikler benim hoşuma gitti açıkçası. Yani Miles bu konuda benden artıyı kaptı. Miles'ın şu an bahsedeceği olay Tracksuit Manager diye bir şey. Ve gariptir, bunun Türkçe'ye direkt çevrilmiş hali eşofman giyen menajer. Ama bu konu biraz çetrefilli bir konu. Bundan da biraz detaylı bahsedeceğim size. Şimdi sol kısımda bulunan Tracksuit Manager, yani eşofman giyen menajer modeli antrenmanlarla daha içli dışlı olan, işte oyuncuların gelişimine daha önem veren menajer tipi oluyor ki yani aklıma Aykut Kocaman geliyor verilebilecek örnek olarak. Çünkü ben onu hep eşofmanlı görüyordum.
Sağdaki menajer tipi ise adı üstünde zaten taktiksel menajer. Yani bu da Mourinho, Van Gaal tipi menajerler olsa gerek. Eşofman giyen menajer profili bana bir menajerlik tanımı olarak çok garip geliyor açıkçası ama daha iyi bir şey aklıma gelene kadar veya daha iyi bir öneri alana kadar şu an oyunda da bunu öyle çevrilmiş olarak göreceksiniz. Şimdi bu olayın biraz detaylandırılmasına girelim. Yani bunun iki menajerlik türünün değişik değişik özellikleri var. Ve gördüğünüz üzere şimdi yapılan ayarlar hangi tarafa doğru odağımızın kayacağı, onun üzerine göre ayar yapılabiliyor veya işte orta kararda bir ayar verebilirsiniz. Hangi tarafa odağı arttırırsanız menajerlik özelliklerimizin puanı ona göre artıyor. Ve işte eşofman giyen menajerin antrenörlük diplomasının seçenekleri var ki puanlar da buna göre artıyor. Taktiksel menajerin de aynı şekilde futbolculuk geçmişine göre puanlaması artıyor. Siz bu zorlukları ne kadar fazla arttırırsanız, yani puanlamanız ne kadar fazla olursa sizden beklentiler de o kadar fazla olacak. Bu konuda dikkat etmeniz gerekir. Veya işte takımın durumuna göre öneri alabilirsiniz. Buna göre otomatik belirlenebilir menajerlik durumunuzun ne olacağı. Ve görüldüğü üzere yine öneri olmasına rağmen siz menajerlik odağınızın nasıl olacağına yön verebiliyorsunuz. Ki burada yine yeniliklerden biri görüyorsunuz. Puan dağıtımı yapabiliyorsunuz. Bir şeyden eksiltip bir şeyi arttırabiliyorsunuz. Bu aslında çok hoş olmuş. Yani daha önceden menajerlik profili olarak o kadar da fazla özelliğimiz yoktu biliyorsunuz. Sıra geldi zurnanın dediği yere. Maç motoru. Şimdi maç motoru hakkında yani oyun henüz geliştirilme aşamasında olduğu için açıkçası yani çok fazla ağır eleştiri yapmak istemiyorum ama bu sefer gördüğünüz üzere yani paraya kıymış gibi duruyorlar. En azından animasyonlar konusunda. Hani ben bu olayı daha önce Football Manager'da görmedim. Yani FIFA'dır, PES'tir falan filan gerçek oyuncu modellemeleri, gerçek oyuncuların hareketlerini oyuna yansıtıyorlardı ama Football Manager'da ilk kez görüyorum. Bu oyunun işte kalecilerindir, futbolcularındır, işte animasyonların oyuna aktarılması açıkçası benim için pek fazla önemli değil. Ben maç motorunun gerçekliğe ne kadar yatkın olduğunu, işte yapay zekanın ne kadar geliştirilmiş olduğuna bakarım. Yani oyuncu işte vururken ayağını savurmuş, kaleci işte topu havada 90'dan çıkartırken işte yere düşerken yuvarlanmış falan filan. Bunlar benim için hiç önemli değil. Şimdi işte maç motoru gördüğünüz gibi. Abi adamlar daha yapım aşamasında, fazla yüklenmek istemiyorum dediğim gibi. Miles maç motoru hakkında yani gayet olumlu konuşuyor ki zaten olumlu konuşmaması saçma olur.
Ama ben dediğim gibi beta olduğu için, daha işte yapım aşamasında olduğu için fazla yüklenmek istemiyorum. Mesela Miles öyle şeyler anlatıyor ki işte oyuncu topu alırken mesela ayağının dışıyla da top alıyormuş. Ayağının içiyle de top alıyormuş. İşte yok kaleci animasyonları aşırı geliştirilmiş. Oyuncuların pozisyonlara verdiği tepkiler daha doğal hale getirilmiş. İşte sahanın şartları gördüğünüz gibi falan filan bazı geliştirmeler olmuş ama hani dediğim gibi benim için bunlar açıkçası hiç önemli değil. Hani gördüğünüzde kaleci kalkarken böyle ağır ağır kalkıyor falan. Hiç umursamam bunları. Ben gerçekliğe bakarım. Hani mesela eskiler bilir, FIFA grafik olarak PES'e karşı üstündü ama PES'in oynanabilirliği FIFA'dan daha iyiydi. Gerçi şimdi artık o devir geçti ama yani grafik konusunda FIFA ne kadar iyi olursa olsun PES'in oynanabilirliğini geçemiyordu bir ara. Sonradan o tahtı geri aldı ama neyse, şimdi konumuz FIFA ve PES değil. Şimdi görülen ekranda kalecilere verilen komutlar arttırılmış falan, ondan bahsediyordu Miles işte. Yani umarım geçen seneki oyundan daha sağlam bir yapay zeka ile karşımıza çıkarlar. Daha az hatalı bir maç motoruyla karşımıza çıkarlar. Ki Miles videoda yani üstüne basa basa söylüyordu oyuncuların yapay zekasının arttığını. Hani Miles böyle bizim karşımıza gelip tutkulu tutkulu anlatıyor. İyi güzel. Yani şu an bahsettiği şey de zaten oyunda gelişen hava durumu, hava olaylarının oyuna etkisidir, şudur, budur falan filan, onlardan bahsediyor. Bunlar aslında hani kötü detaylar değil, hoş detaylar. Oyunda bulunması gereken detaylar. Sonuçta futbol simülasyonu oynuyoruz. Yani hava şartlarının oyuna etkisi gereğinden fazla olmalı. Normalden fazla olmalı yani diğer oyunlara nazaran. İşte topun fiziksel hareketidir, şudur budur. Onların geliştirildiğinden bahsediyor Miles. Ama dediğim gibi ben yapay zekaya bakarım. Hepimiz yapay zekaya bakarız. Umarım bu sene <clears throat> geçen seneden daha iyi bir, çok daha iyi bir yapay zeka karşımıza çıkar. Burada ise gelen yeniliklerden biri maç içerisinde oyuncularla direkt olarak canlı şekilde etkileşim kurabiliyoruz. Ki sadece tek bir oyuncuya değil, takıma da komut verebiliyoruz bu sayede. Bu güzel bir yenilik olmuş. Şu an gösterilen stadyumların uzaktan planının amacı işte oyunda Güney Amerikan tarzı stadyumların veya işte Avrupa'yı tarzda İngiltere'deki stadyum yapısındaki stadyumların oyuna aktarıldığı detayı yani. Ne kadar önemli bir detaydır bilinmez ama bu da oyuna aktarılmış. Mesela burada bahsedilen şeylerden biri işte stadyumdaki scoreboard, mesela monitörü görmüşsünüzdür. Onun dışında Miles'ın bahsettiği şeylerden biri stadyum dışında ambulanstır. Mesela tünel var, görüyorsunuz. İşte bu gibi detaylar eklenmiş. İşte pankartlar var.
Steward'lar var falan filan. Taktik ekranına taktiksel varyasyon olarak yeni şeyler eklenmişti. İkili üçlü savunma şeklindeki taktikler eklenmiş ve Miles'ın dediğine göre rakip takım menajerleri artık oyuncularının rollerine göre, daha doğrusu oyuncuların rollerine dikkat ederek taktiklerini oluşturuyormuş ki yani buradan çıkarttığımız sonuç rakip takım menajerlerinin yapay zekasının daha da arttırıldığı. Şimdi inceleyeceğimiz konu ise oyuncu rolleri. Bu sene oyuna 4 tane yeni rol eklenmiş ki bu rol ekleme konusunda da artık işin cılkını çıkardılar. Şimdi ilk inceleyeceğimiz rol serbest oyun kurucu diye oyuna çevirdiğim bir şey. Bu serbestlikten kastımsa yani daha doğrusu bu oyuncuda olması gereken özellikler işte fizik gücü yüksek olacak. Yani tekniği yüksek olacak. Yani aklıma gelen örnek bir zamanlar Chelsea'de Ballack böyleydi. Hem defansa hem ofansa yardımcı olur nitelikteydi. Öyle bir oyuncu modelini oyuna yansıtmışlar. Yeni eklenen diğer rol ise artık rollere İngilizce isim bile bulamıyorlar. Geçen sene Regista'yı yapmışlardı. Bu sene de Alman futbol ekolünden gelen Raumdeuter diye bir şeyi oyuna eklemişler ki bu sıfat da sadece Thomas Müller için kullanılan bir sıfatmış. Yani araştırdığımda bunu bulmuştum. Sadece bir Thomas Müller için bunu oyuna aktardılarsa artık yapımcılara hiçbir şey demiyorum ya. Yeni eklenen rollerin hepsi saçma mı? Değil. Mesela Inverted Wingback denen rol oyuna Türkçe olarak çok yönlü bek olarak çevirdiğim bir rol. Bu da Güney Amerikalı oyuncuların, Güney Amerikalı ofansif beklerin oyun tarzına göre oyuna eklenmiş bir rol. Yani onların oyun tarzı da şu şekilmiş. Bana garip geldi. Fazla Güney Amerika futbolu izlemediğim için bana garip gelmiş olabilir ama mesela oyuncular hücuma katkıda bulundukları zaman orta sahaya, yani orta yaptıktan sonra veya işte arkadaşına pası çıkarttıktan sonra defansa dönmeyip orta sahaya yardım edermiş. Ve böylece işte alan boşaltırmış takım arkadaşları için falan filan. Böyle bir oyuncunun oyun rolünün oyuna eklenmesi en azından hani diğerleri kadar garip değil bence. Bu çok yönlü bekten sonra oyuna eklenen son rol Birazdan karşınıza çıkacak. Kanattaki oyun kurucu olarak tırt bir şekilde çevirdiğim, yani tırt şeklini kabul ediyorum ve iyi bir öneri gelirse hemen çevirisini düzeltebilirim. Wide Playmaker olarak geçen bir rol var. Yani bu rolde de yani kanatta oyun kuran oyuncu, ne bileyim Quaresma gibidir. İşte atıyorum eski Ronaldo, Manchester'daki Ronaldo gibidir. O türden oyuncular için verilen bir rol olmuş. Miles'ın şimdi anlattığı olay ise oyunculara uygulatmaya çalıştığımız işte oyun anlayışıdır, oyun içerisinde ne yapacaklarıdır falan filan gibi şeylerin muhabbetini anlatıyor Miles. Bu konuda eklenen yeni şey mesela forvet oyuncusuna ceza sahasında ne yapması gerektiğini, nasıl oynaması gerektiğini de söyleyebiliyormuşuz. Veya işte kalecileri nasıl hareket etmesi gerektiğini, oyunu nasıl kurması gerektiğini söyleyebiliyormuşuz. Sıra geldi gözlemcilik olayına. Gözlemcilik konusundaki yapılan yenilikleri de ben beğendim açıkçası. Mesela bu gördüğümüz ekranda takımdaki satmayı düşündüğümüz veya anlaşamadığımız bir oyuncunun özellikleri şeklinde bir oyuncu aramasını bulmasını asistanımıza söyleyebiliyoruz. Ve mesela işte yaş aralığını belirleyebiliyoruz. Vesaire vesaire. Yani gayet güzel olmuş bu özellikler. Ve aslında biraz ilginç bir olaya geliyoruz. Mesela bizim bulunduğumuz kulübün gözlemcilik bilgi birikimi ve gözlemcilik ağının ne kadar gelişip gelişmediğine göre, ne kadar iyi olup olmadığına göre oyuncuların özellikleri hakkında fikrimiz tam net olamayabiliyor. Mesela gördüğünüz üzere mesela bu Simon Dawkins'in özellikleri konusunda bazıları kesin değil. Mesela korner kullanışı 12 ile 15 arasında diye tahmin ediliyormuş. Ama tam araştırma yapıldığı zaman, oyuncunun gözlemlemesi yapıldığı zaman kesin bilgilere ulaşabiliyormuşuz. Gözlemcilerin menajerle olan etkileşimi de arttırılmış. Mesela bir gözlemci gelip size şu kupayı, şu organizasyonu araştırmayı, oyuncu aramayı bırakmayı istiyorum diyebiliyor. Veya başka bir organizasyonu izlesem daha iyi olur, araştırsam daha iyi olur diyebiliyor. Bu güzel bir özellik olmuş mesela. Şimdi oyuna gözlemleme, oyuncu araştırma bakımından yapılan en güzel yeniliğe göz atıyoruz. Bu yenilik de gözlemciler artık oyuncuların kişiliği hakkında, karakteri hakkında size bilgi verebiliyor. Yani adam psikopat mıdır, takımla uyuşacak mı? İşte bunun gibi şeyler hakkında bilgimiz olabiliyor ve bu ekranda gördüğünüz üzere oyuncu hakkında artılar ve eksiler sıralanmış durumda. Mesela işte dediğim gibi oyuncunun kişiliği, profesyonelliği, profesyonellik durumu, takımla nasıl uyuşacağı, Gibi bilgiler sıralanmış. Artı kısmı dolu görüyorsunuz. Eksik kısmında da işte fazla maaş isteyebileceği, sadece tek ayağını kullanabildiği, daha önce hiç milli forma giymediği gibi bilgiler yer alıyor ki bu gayet güzel olmuş, yerinde olmuş. Şimdi Miles'ın bize bahsedeceği olay oyuncu arama ki bu oyuncu arama yeri aslında çok yenilikçi ve değişik olmuş. Gördüğünüz üzere üst tarafta bulunan kısım normal böyle sanki internet penceresinden, Google Chrome'dan arama yaparmış gibi kullanılabiliyor aktif halde ve aradığınız şey direkt olarak işte kulüp olur, oyuncu ismi olur, direkt karşınıza çıkıyor oraya yazdığınız şey. Oyuncu arama kriterlerine iki şey eklenmiş. Bir, oyuncunun mevcut mutluluğu, mutluluk durumuna göre aranıyor. Veya yerli oyuncu statüsündeki oyuncular aranabiliyor. Bu gibi iki tane kriter eklenmiş diyelim. Miles'ın bize şu an anlattığı şey zaten yüzünün ekşimesinden de görüyorsunuzdur. Oyuncularla olan etkileşim. Şimdi oyuncular bu sene başımızın etini bayağı yiyecekmiş gibi duruyor. Yani hani mali sorunlardan tutun, takım arkadaşlarını ispiyonlardan tutun. Yani bir sürü şey hakkında kapımızı çalacak bu adamlar bu sene, o belli oldu. Ki ben yani oyuncularla fazla muhatap olmaya dayanamıyorum. Yani oyundaki medya kısmıdır, oyuncularla muhabbettir. Bu kısımlar hakikaten benim için çekilmez. Yani bilmiyorum. O benim kendi görüşüm. Bazılarınız seviyordur. Çoğunuz seviyordur. Belki de herkes seviyordur. Bilmiyorum ama şu oyunda gösterilen şu kısım benim ruhumu sömürüyor arkadaş. Yani bir oyuncuyla böyle muhabbet etmek falan filan çok bayıyor beni. Ayrıca gördüğünüz üzere bir konuda, belli bir konuda ortak mutsuzluğa sahip olan oyuncularla birlikte toplantı yapabiliyorsunuz. Ve bu toplantı sonucunda vereceğiniz cevaplara göre bazı oyuncular mutlu olabilir, bazı oyuncular mutlu olamaz falan filan gibilerinden şeyler dönüyor. Sonradan işte takım arkadaşına kötü davranıldığını düşünen oyuncular gelip sizinle konuşmak isteyebiliyor. Yani dediğim gibi çok gereksiz detaylar bence. Hani gereksiz muhabbet dedim ya, hakikaten ne kadar gereksiz muhabbete maruz kalacağınızı şu an göreceksiniz. Şimdi Troy Deeney diye bir eleman gelmiş bize diyor ki Sky Bet Championship'te oynamak istiyorum ben. Bana bunun garantisini verin. Yani diyor ki bu sene Sky Bet Championship'e çıkacağımızın garantisini verin ki ben takımda kalayım diyor. Bu arada Watford takımı birinci ligde oynuyor. Yani adam diyor ki bize sen bizi şampiyon yaparsan ben bu takımda kalırım. Ulan sen kimsin lavuk? Sen bana bu yani Neyse, inşallah ben bunu oyunda görmem. Şu an bile anlatırken sinirlendim ya. Ben bununla direkt sözleşmeyi feshederim ya. Bir oyuncu bana böyle gelecek. İşte yok garanti isteyecek, maranti isteyecek falan. Söz isteyecek. Ben de buna tamam ya sen kal takımda, ben bizi şampiyon yapmaya çalışacağım diyeceğim. Tesislerden içeri sokmam ben bu lavuğu ya. Neyse. Geçelim bu konuyu. Mesela takımdan kiralık gidecek veya ayrılacak oyuncularla da konuşabiliyormuşuz. İşte iyi dileklerde bulunabiliyormuşuz falan filan gibi şeyler eklenmiş oyuna. Ki bir de hatırlarsanız videonun başında bahsettiğim oyunculara verilen sözler muhabbeti vardı. Vaatler muhabbeti vardı. Bu oyunda bunlara da dikkat etmemiz gerekecek bayağı. Çünkü herhalde sözünü gerçekleştiremediğimiz oyuncular bizim başımızı fazlasıyla ağrıtabilecek kapasitede ki böyle şeyler, böyle konular takımın uyumunun bozulmasına sebep açar. Böyle olaylara hani fazlasıyla gereğinden fazla dikkat etmemiz gerekecek. Bu yüzden ben bu oyunculara verilen söz geyiğini, yeniliğini açıkçası fazla beğenmedim. Ve işte geldik oyundaki en gereksiz şeye: basın toplantıları. Şimdi Miles güzel güzel anlatıyor. Mesela basın toplantısındaki yenilikler şunlarmış. İşte gazeteciler ikiye ayrılmış. Bir sansasyon yaratacak haber peşinde koşan gazeteciler varmış. Bir de işte Mehmet Demirkol gibi işini adam gibi yapmaya çalışıp daha taktiksel, daha işte teknik sorular sormaya çalışan gazeteciler varmış. Yani bu gibi pek de gerekli görmediğim bir yenilik eklenmiş. Bir de basın toplantılarında sorulan sorular daha önce sorulan sorularla bağlantılı, daha bağlantılı hale getirilmiş. Yani laf lafı açabilecek. Bunun dışında gazeteciler soruya verilen cevap, yani ruh hali var yani. İşte o ruh halinin durumuna göre, verilen cevaba göre konuyu daha da deşebilirlermiş. Mesela bir konuya, bir soruya işte sinirli, kızgın bir şekilde cevap verildi mi gazeteciler o konuyu deşmeye, o konuyu kaşımaya devam edebilirmiş falan filan gibi şeyler eklenmiş. Yani gazetecilerin yapay zekası artmış, düşünün. Şu an gördüğünüz olay ise maç öncesi röportajı. Yani hani TV'lerde olur ya, teknik direktör maça girmeden önce röportaj verir falan filan. O geyik eklenmiş oyuna. Bu da hoş bir detayla eklenmiş. Mesela eğer o maçınızı bir TV kanalı veriyorsa, yani TV'den yayınlanıyorsa maç öncesi röportaj ve maç sonrası röportaj olabiliyor. Ama bunun dışında TV vermiyorsa maçınızı, bu angaryayı çekmeyeceksiniz anlamına geliyor bu. İşte sonra Miles anlatıyor da anlatıyor yani rakip menajerlere karşı olan eski maçlarınızın durumuna göre sorular geliyormuş. İşte daha önceki rakip takımla daha önce yaşananlar hakkında sorular geliyormuş. Ezeli rekabete dair işte oyuncu ile yeni sözleşme imzalayıp imzalamama durumunuza dair, kulübün başarısız durumuna dair sorular geliyormuş da dediğim gibi ben asıl yapay zekanın maç motorunda nasıl olduğuna bakarım. Yani gazetecilerin yapay zekası fazla önemli değil. Şimdi finansal olaylara, mali olaylara gelirsek bu konularda yapılan yenilikler aslında Miles her ne kadar bu kadar coşkulu bir şekilde anlatırmış gibi gözükse de, gerçi pek coşkulu durmuyor şimdi baktım da, yani fazla bir yenilik yok. Sadece finansal fair play kuralları daha güncel bir şekilde oyuna aktarılmış ve işte yönetim zaten hani şu an birazdan gözükecek, yönetim size bilgi veriyor zaten ki geçen sene de böyleydi. Bu da bir yenilik değil. Bunun dışında yenilik olarak söyleyebileceğim şey sezon sonunda reklam gelirlerinin özeti geliyor. Yani bu yenilik olarak söylenebilir ancak. Bunun dışında da işte takım küme düşer veya takım bir üst lige yükselirse veya tanınmış bir oyuncu transfer ederseniz reklam gelirlerinde yükselme oluyormuş. Böyle bir şey oyuna aktarılmış. Ayrıca Miles yönetimin de yapay zekasının arttırıldığını söyledi. Bu güzel bir şey aslında yani o kadar hani medya konusu gibi boş bir konu değil. Yönetimin yapay zekasının arttırılması güzel bir şey ama oyunda göreceğiz bakalım ne kadar artmış artmamış. Miles'ın şu an değineceği konu menajer profili. Yani menajer profilini niye anlattı açıkçası ben pek anlamadım yani. Gereksiz detaylar var yine işte kulüp geçmişinde yani sizden önce çalışan menajerlerin istatistiklerini görebiliyoruz. Burada işte takımın ne kadar sıklıkla menajer değiştirdiğini görebiliriz falan filan. Sonra işte Miles konuyu şimdi birazdan açılacak olan bu pencerede bağlayacak ki buradan da konuyu yine medyaya bağlayacak. İşte burada önemli gelişmeler varmış da işte önemli istatistikler varmış. Bu istatistiklere göre işte basın mensupları sorular soracakmış falan filan. Yani bunu ben anlatırken sıkıldım. Muhtemelen siz de dinlerken sıkılmışsınızdır. Oyuna başlarken oluşturduğumuz menajer profiline eklenen şeylerden biri artık bildiğimiz yabancı dil sayısı sadece 1 ile sınırlı değil. 3 tane dil daha ekleyebiliyoruz. Ayrıca favori takım olarak 3 tane takım daha seçebiliyoruz gibi şeyler eklenmiş.
Oyunda aslında ilginç olan yerlerden biri de mülakatlar, iş görüşmeleri. Hani başka takıma başvurduğumuz zaman çektiğimiz muhabbet. Aslında bu konu gayet hoş detaylara sahip bir konu. Mesela kulüp başkanları geçmişimiz hakkında bol bol sorular soruyor burada. Yani eski takımda neden başarısız olduğumuzdan tutun, işte neden uzun zamandır takım çalıştırmadığımıza veya yeni geçtiğimiz takımın başından neden ayrılmak istediğimizi gibi sorular soruyorlar ve bu sorulara vereceğimiz cevapların işe alıp almayacağımıza yön vermesi güzel bir detay olmuş. Antrenman konusunda yapılan değişiklikler açıkçası fazla değil. Burada gördüğünüz gibi oyuncuya bireysel rol olarak yani daha da detaylı görevler verebiliyoruz. Bunun dışında kulübün profesyonellik durumuna göre antrenman süresinin ayarlanması söz konusu. Bu da eğer kulüp yarı profesyonel veya amatörse antrenmana ayrılan zamanın daha az olması anlamına geliyor. Bunlar dışında oyuna eklenen güzel bir detay var. Antrenörlerin antrenörlük stilleri 3 alan şeklinde kategorilenmiş. Teknik, taktik ve mental olarak. Teknik olarak uzman olan antrenörler işte driblingdir, bitiriciliktir, top kontrolüdür. Bu gibi şeylere ağırlık veren antrenörler oluyor. Taktiksel konuda uzman olan antrenörler ise daha çok, yani adı üstünde zaten, taktiksel konularda eğitim veren antrenörler oluyor. Mental ise yine adı üstünde oyuncuların mental özelliklerinin geliştirilmesinden sorumlu olan antrenörler oluyor. Tabii şöyle bir detay da var. Eşofman giyen menajer olursanız antrenmana siz de katılıyorsunuz. Yani siz de oyuncularla iletişim içerisinde oluyorsunuz. Bunun dışında şu an gördüğünüz olay Movember denilen bir farkındalık olayı oluyor. Bu olay da işte erkek hastalıkları konusunda farkındalık yaratılmaya çalışılması. Bu farkındalık da oyuncuların Kasım ayında bıyıklarını kesmemesi. Geyik bu yani. Farkındalık yaratılmaya çalışmasının geyiği bu. Bunun dışında Twitch olayının eklentisi oyuna eklenmiş. Yani oyun üzerinden oyun oynarken yayın yapabileceksiniz. Bu da güzel bir olay olmuş. Son olarak artık oyun hakkında, bu video hakkında, bize sunulanlar hakkında son sözlerimize gelirsek, yani oyuna eklenenler güzel, hoş, hani güzel yenilikler var. Anlamsız bulduğum yenilikler de var ama yani ben ve tahmin ediyorum çoğu oyuncu maç motoruna bakıyor. Maç motorunun ne kadar iyi olduğuna bakıyor. Umarım geçen sene yaşadığımız hayal kırıklığını bu sene bize yaşatmazlar ve şöyle uzun bir aradan sonra güzel bir Football Manager keyfi yaşarız.